Merhaba dostlar. Bugün sizlere life yaparken kullanacağınız yeni gelen nefes alan yeşillik kristalinden bahsedeceğim. Nasıl yapacağız? Bunları e, droplarını nerede buluruz? Nasıl üretiriz? Bununla ilgili detaylı bir bilgi vereceğim. Bakın öncelikle nefes alan yeşillik kristali bizim önceden bakın böyle canlılık kristali ve bununla birlikte başka bir kristalimiz daha vardı. O da ne yapıyordu? İşte bize X P veriyordu. Bu aslında bu ikisinin birleşimi bir kristal ve böylelikle hem, e, yaşam becerisi alırken aynı zamanda da yaşam X P alabileceğiz. Yaşam X P etkileri bakın burada görmüş olduğunuz ben üç tane takmıştım. Üçü de burada duruyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Önce nefes alan yeşillik kristalini nasıl üreteceğiz? Bunu göstereyim. Şimdi malumunuz bunu yapmak için iki adet bizden kristal istiyor. Yaşam kristali. Hem burada görüyorsunuz işte hayat kristali ve canlılık kristali. Bunu orman kristaliyle yapıyorsunuz. Nasıl yapıldığını aşağıda altında detayları var. Üretim malzemeleri ne gerektiği var. Peki bunlar nereden düşüyor? Bu da yazıyor. Bakın nasıl elde edilir. Sabah ışığı diyarında nişancı avcılık yaparsanız düşürebiliyorsunuz ve bayağı bir düşüyor bu arada. Sabah ışığı diyarında balıkçılık yapmanız gerekiyor. Dokkaebi ormanında kazı ve ani takasta orman kristali çıkıyor. Peki orman kristalini düşürdüm. Yetiyor mu? Hayır. Diğer kristali yapmamız için iki türünü birleştirmemizi istiyor aslında. Burada görmüş olduğumuz. Ben şimdi hemen gidiyorum. Bu bize Rusalka mercanın nereden nasıl düştüğüyle ilgili hemen size kısaca göstereceğim. Evet dostlar, şimdi bakın Edenya bölgesine geldik. Şimdi Rusalka, Rusalka mercanı toplayacağız. Bakın buraya geliyoruz hemen. Edenya bölgesinde neymiş? Sakin Mercan Ormanı. Burada bakın yerde pek görünmüyor gibiler ama şurada bakın görmüş olduğunuz yengeçler var. Bakın bunları madencilik yaparak, unutmayın, madencilikle topluyorsunuz. Çok fazla e, R N G atıyor. Yani bilginiz olsun, hepsinden atmıyor. E, ama e, master puanınıza göre işte iki, üç veya beş tane veya daha fazla alabiliyorsunuz. O master puanıyla alakalı bir durum. Ama genelde işte böyle taş atıyor. Nadiren e, bazı arkadaşlar işte saatte yüz elli tane falan topluyor ama ben ortalama saate bakın burada geldi bir tane Rusalka mercanı. Ben saatte yüz tane toplayabildim. Hatta şunu da hı, tamam, lama çıkmış zaten. Saatte yüz tane falan topladım, öyle söyleyeyim. Bir de böyle oyun var biliyorsunuz, madencilik oyunu. Bununla da bakalım. Belki şansınıza yani kırk tane falan alabiliyorsunuz ama gelmedi. Devam ediyorum. Yine oyun geldi.
Yine gelmedi. Bu şekilde bir rotasyon belirledim ben kendime. Burada bakın direkt zaten mercan noduna tıkladığınız zaman sakin mercan ormanı noduna buraya getiriyor sizi. Ben burada kendime bir yuvarlak rotasyon yaptım. Şansınıza göre atabiliyor. Ben şimdi burada yüz adet toplayacağım arkadaşlar. Bizden mevcut kristali yapmak için bakın. Daha doğrusu yeşillik özünü yapmak için burada mercan göz bakın sizden Rusalka mercanı yüz tane istiyor. Ben burada yüz tane topladıktan sonra videoya devam edeceğim. Dediğim gibi buraya geliyorsunuz. Madencilik yaparak bu yengeçleri öldürüyorsunuz ve daha sonra madencilik yaparak toplama yapıyorsunuz. Ve böylelikle bu Rusalka mercanlarını e, elde etmiş oluyorsunuz. Her biri için yüz tane istiyor, bilginiz olsun. Ona göre siz matematiğinizi yaparsınız. Ben şimdi yüz taneyi toplayayım. Daha sonra da görüşelim. Evet dostlar, Rusalka mercanı yüz tane topladık. Şimdi öncelikle bizden istemiş olduğu buradaki en önemli parça bu orman kristaliyle yapmış olduğumuz hayat kristali ve e, canlı kristalinden birer tane üretelim. Şimdi hemen L'ye basıyoruz. Basit kimyayı seçiyoruz. Bizden ne istiyor öncelikle? Bir tane orman kristali koyduk. Hayat kristali yapacağız. Doğa izi elli tane. Zaten sayıyla koymuyoruz burada. Direkt koyuyoruz. Büyülü parça koyuyoruz. Sihirli ışık taşı kristali koyacağım. Neredeymiş o? Bundan da koydum. on tane ruh yaprağı diyor. Ruh yaprağını da koydum. Bakın bu şekilde başla diyorum. Ve şimdi e, kristalimizi, hayat kristalimizi ürettik. Şimdi diğerine geçiyorum. Bir tane de canlılık yapacağım. Yine açıyorum burayı. Bundan koyuyorum. Sonra bundan
Hocam biraz bundan. Bu yok, bu yok, bu. Şundan koy, az koy ama.
koyuyorum. Bundan koyuyorum. Bundan koyuyorum. Bir de orman kristali koyuyorum. Orman kristalini de üretiyorum. Canlı kristali, özür dilerim. Canlı kristalini de ürettikten sonra bu ikisini ürettik. Şimdi bizden ne istiyor bir de? Rusalka mercanıyla yeşillik özü istiyor. Şimdi yeşillik özünü üreteceğiz. Yeşillik özü için de basit kimya diyor. yüz parça koyduk. Keskin istiyor yüz parça. Onu da koyduk. yüz parça büyülü istiyor. iki yüz parça da sihirli ışık taşı istiyor. Şimdi de onu yapıyoruz. Evet. Yeşillik özü de üretmiş olduk. Peki şimdi bunlarla nefes alan yeşillik kristali üreteceğiz. Yine aynı şekilde L'ye basıyoruz. Önce canlılık, sonra hayat kristali, sonra da yeşillik özünü koyuyoruz. Bunun sıralaması önemli değil. Ben öyle koyuyorum. Ve şimdi bir adet bize kristalimizi, nefes alan yeşillik kristalini üretmiş olduk. Şimdi hemen şöyle bakıyorum. Evet, hemen bunu sağ klik yaptım. Şuradan kristalimi, kristal envanterime ekliyorum ve artık bunu çıkartıyorum ve bunun yerine Hemen şuradan buluyorum. Bakın nefes alan yeşillik kristalini ekliyorum ve kaydet diyorum. Artık bunun da etkisini almış oluyorum. Yani yaşam becerileri yüz altmış, yaşam X P yüzde yirmi sekiz. Bunların hepsini ben bu şekilde değiştireceğim. Biraz zahmetli olabilir, maliyetli olabilir ama life yapan, özellikle yani yüksek beceri puanıyla life, life yapan arkadaşlar için bence bu çok ama çok etkili ve gerekli. Ondan sonra bir sonraki videomda da buraya koyduğumuz yeni gelen kristalleri göstereceğim size. Onları da nereden edinebilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz diye göstereceğim. Detaylı anlatacağım. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.